Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynayacağız yani. Klasik gene aynı oyun. Yeni güncelleme gelmiş. Farm ile ilgili ona bakacağız yani, çok önemli bir şey değil yani. Şimdi hemen evimizi seçelim. Bir tane buradan seçelim. Oyuna iki tane yeni ev gelmiş. Bu gelmiş, bir de bu gelmiş. İlk önce beleş eve bakalım. Şimdi burada bir kuyu var. Kuyunun altı normalde gider bayağı da buraya duvar çekmişler. Beğenmedim. Tarla var. Havuç tarlası galiba, bilmiyorum, olabilir. Burada kümes var. Kapısı keşke olsaymış. Giriyorum böyle. Tavuklar güzel ama. Şeklini falan güzel yapmışlar, beğendim. Eve bakayım. Evde ne var? Klasik bir çiftçi evi. Ve şurasında da bir tavuk işareti var. İçine girelim. Buraya bir şeyler yazabiliyoruz ya şöyle hani işte gözüküyor falan. Klasik gene bir ev ortamı. Güzel. Oturuyorsun. Mutfağım var, soba var. Yani burası balkon ama balkon çatı. Çatıyı görüyoruz. Şurada da nükleer santral var. Oğlum ne kötü yerde ev seçmişim. Burası askılık. Hayret, burayı güzel yapmışlar ama keşke hani ev girişi burada ya, buradan. Gerçi buradan gelen olabilir, hani böyle geliyordur. Buradan giriyordur. Öyle. Öyle olabilir. Gene klasik bir banyomuz var. Üst katı varmış. Üst katına bakalım. Yatak odası. Oğlum burası küçük kitaplar var burada. Kitap eklemişler. Burası da dekorasyon işte, öyle bir şey. Buraya at gelmiş. At eklemişler. Abi adam resmini eklemiş. Bu ne lan? Aa, burada bir şey var. Dur bakacağım ona şimdi. Banyo var. Görmeseydim ne olacaktı? Bakayım, tıklayayım. Evet, kasa da buradaymış. Görmüş olduk. Paralar da burada yani, böyle sallayıp bir şey yapabiliyoruz. Buradan da böyle çıkabiliyoruz. Oğlum şurada ayarlamalar çok garip lan. Bak şöyle şurada ufak bir şey çıkıntı görünüyor da görmeseydim ne olacaktı? Kasayı bulamayacaktık tabii ki de. Şimdi neden bayağıdır güncelleme diyorum. Keşke konuşabilsem. Video gelmiyor. Çünkü oyun yok. Roblox'ta oynanacak oyun yok. Bir Brookhaven var. Onu da sadece güncelleme için çekiyorum. Da başka bir şey için çekmiyorum.
Bu kadar yani. Gerçi daha ikinci ev var. Bu arada bazı arkadaşlar 10 saniyede bir konuşuyorsun falan demiş. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum yani, cümle bulamıyorum. Konuşacak kelime bulamıyorum o yüzden. Kusura bakmayın yani. Benim sorunum mu? Evet, benim sorunum tabii ki. Neyse, kaç dakika bekleyeceğiz? 7 dakika. 7 dakika sonra görüşürüz. Şimdi yeni evimize bakalım. Şöyle premium bir tane ev. Sokabiliyor muyuz arabayı? Nasıl sokam? Ha, pardon. Öyle sokayım ya. Arabaya bir şey gelmiş. Şimdi zarar falan görür. Şimdi burada bir tane korkuluk var. Korkuluk gülüyor, ben gülümsemiyorum. Gene bir kuyu, tarla var. Havuç tarlası mı? Bunlar büyüyor mu? Oğlum boyuma geldi. Pek bu alabiliyor muyum ben? Bunları alamıyorum. Keşke alsaydım. Evet. Burada bir ahırımız var. At falan işte koyuyoruz. Hani samanı, suyu olsun. O tarz bunu açamıyoruz. Burada kürek var. Bunun adı neydi? İngiliz anahtarı mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Bu da çekiç. Bu da nugget. Evet. Ayın işçisi tavuk olmuş. Gerçekten başarı. Aa, tavuk da burada. Ne haber? Sana basınca muhtemelen ses çıkması lazım. Evet. Ses çıkıyormuş. Görmüş olduk. Tamam, şimdi devam edelim. Burada bir şey yok. Ahırı gördük. Ahır da bayağı büyük, güzelmiş ahır. Şimdi eve girelim. Evde. Gene klasik ev işte düştü. Neyse. Gene bir koltuk, işte salon. Oha, buraya güzel bir şey eklemiş. Oo, ne güzel ya bak. Burada bir aile yaşıyor olabilir desem yalan olur. Ya küçük mısırmış la bunlar. Aa, aldım. Yo, almadım. Aldım da cebime mi attım? Yo. Ne yapıyorum o mısırları? Yiyor muyum ben onları? Burada altın kapaklı bir buzdolabımız var. Gerçi şurası altın. Kolu altın. Burada bir tane kahve şeyimiz var ama kullanamıyoruz. Burada yine bir banyo var. Şurada bir yer var mı? Yok. Burası boş. İkinci kata çıkalım. İkinci katta yine bir at resmi var. Şu atlar yani ne oluyor at olunca? Bu sefer burada çıkıntı yok. Ya gerçi farklı çerçeve ama. Burası neresi? Burası harbi neresi anlamadım. Havlu erzak falan mı? Şey mi? Kiler falan gibi bir yer mi? Üçüncü katı da var. Bakacağım.
Bir yatak odası. Zaten burayı yaşayan kişi burada iş yapıyordur. Buraya oturamıyoruz. Burada banyo yapabiliyoruz. Oğlum ya ne zenginler var ya. Biz böyle olamadık. Burada bir kıyafet odası var. Adam gerçi kendi evini kendi yapmıştır. Burada bir pardon. Misafir odası var. Aa, böyle yatıp uyuyabiliyorsun. 2 kişilik misafir odası güzel. Ya da işçilerini yatırıyor olabilir adam. Üçüncü kata geldik. Burası da misafir odası. Bunu açamıyoruz. Burada acaba sandık diyorum. Kasa var mı? Yok. Başka bir şey geldi mi? Şu, bak küreye bir şey gelmemiştir. Bu gelmiş. Ne oluyor bunu olunca? F2'de dur bunu bir dışarıda deneyelim. Evin içinde denemeyelim şimdi. Şimdi dur bir dakika, elimde bomba var. Bu ne? Bu toprak galiba. Tahta. Bu hayvanların yemi olabilir. Bu mısırdır. Bu gül falandır. Burası boş. Kürekte ne var? Küreğe ne eklediniz? Oha. Yeri kazıyorum şu an. Peki gerçekten de yapıyor mu? Aa yaptı. Oha. Bir dakika bir dakika. Toprak bir yer var mı? Oğlum bu ne lan, sen kimsin? Bu ne? Kovaya ne getirmişler? Aa su döküyorum lan yerlere. Ne güzel yapmışlar ya. Bu ne? Uf, arabamı bir temizleyeyim ya. Arabam yanıyor. Arabayı temizleyeyim. Böyle de arkaya atıyoruz. Güzel. Bunları falan bir şey yapalım. Çik çik misin nesin ya? Bir git arkadaşım. Props'lara yeni bir şey gelmiş. Ona bakalım. Ne gelmiş props'lara? Ağaçtan gelmiş. Ha. Bunu getirmişler. Buraya basınca ne oluyor? Ha. Bak. Su oluyor. Bu boş. Aa, muz, bal kabağı falan işte domates gibi. Bu samandır. Yani içi bu saman. O ne peki? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. O. Aa ne güzel yapmış. Peki bu ne? Oo. Hocam bir gider misin?
Neyse biz kendi şeyimize bakalım. Korkuluk gelmiş. Bu korkuluğu hareket ettirebiliyoruz. Rengini falan da işte kesin şey yapabiliyoruz. Dur mesela pembe yapalım. Bakabilir miyim? Pembe. Dur bir dakika, bir dakika. Olmadı, olmadı, olmadı. Yapayım. Tamam bak şimdi daha mantıklı oldu. Ama çok iyi ya. Bir dakika. Yanlış yaptık. Hareket ettirebiliyoruz. Oha, şey de beni dövüyor şu an. Öyle aşağı yukarı çekebiliyoruz. O da güzel şöyle. Ha. Bunda da döndürebiliyoruz. Burada da çarpı yani kullanmıyoruz. Bunun bir de kız hali gelmiş. Ha şöyle. Ne güzel korkuluk yapmışlar ya. Bunu da silelim. Bu arada bu props'un kutusunun rengi değişmiş. Şöyle cüce gibi bir şey gelmiş. Ben bunu görmedim. Hep saksı, elinde saksı var. Bir de bunun kadın versiyonu gelmiş. Bir de geçen gördüğümüz var. Bu evde var mı bilmiyorum ki. Kanka ben seni gördüm. Orada saklanma boş. Burada da havuz bilmem nesi gelmiş. Güzel. Güzel bak korkutacağım şimdi. Gerçi korkutacağım dedim, yok olmuş adam. Ne yapıyorsun oğlum ya? Bekle oğlum sen bekle. Evet, videonun sonuna geldik. Çünkü daha gösterecek bir şey yok. Biraz üzgünüm. Çünkü arkadaşlarımın hesabına chat'i açtırdım ama yine kapamışlar. Hesaplarını soracağım ben onlara. Şaka yapıyorum tabii de ban yeriz şimdi. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok yakın. Hoşçakalın. Ya bu mal mı ya?